Burası baba evim. Adıyaman Kızılcapınar Köyü. Şu anda abimin yanındayım. Abimi ziyarete geldim. Bu abimin bahçesi. Şuralarda bizim babam ev vardı.
Mi ora pe bere ketete.
He. Burada ağaçlar var işte. Biberler ekilmiş, mısır var. Bu sene havalar çok sıcak geçtiği için <laughs> görüyorsunuz. Ürünler böyle bozuluyor. Aslında var. Evet. Ne kadar güzel maşallah. Bir güzel armut ağacı var. Maşallah. Çok güzel tutmuş. Şöyle bakayım ona. Evet, daha yenme derecesine gelmez. Bunlar biraz daha büyüyecek. Evet. Bu sene havalar çok sıcak geçtiği için <laughs> görüyorsunuz. Ürünler böyle bozuluyor. Aslında normalde bu çok, bunlar dolma biber. Evet, şöyle. Bu hastalık değil ama benim tahminim bunlar güneşten. Çok aşırı sıcak olduğu için bu şekilde olmuş. Evet. Bunlar normalde böyle olmaz. Evet, kartlaşınca normal kızarır, kırmızı olur. Evet. Bak şöyle bu dal kurumuş. Aslında altı da ıslak, bak çamur gibi. Ayağım çamur oluyor ama maalesef. Şurada gene görüyorsunuz. Evet. Bak şu biber çürümüş. Şu sağlam ama bunda güneşe bakan yüzü bunda. Evet, bu da güneş vurmuş. O biber hep güneşe bakan kısmı görüyorsunuz. Evet. Bunlar normal güneş yanığı. Şöyle biraz gölgede kalan biberler az güneş gördüğü için daha düzgün. Evet. Burada nar ağaçları var. Evet. Ne kadar güzel maşallah. Evet. Şöyle domateslere bak, görüyor musunuz? Domates. Evet. Bak güneş bunları da bozmuş. Evet, şöyle. Bu abimin bahçesi. Evet. Şöyle bunlar altta kaldığı için kırmızı kalmış. Şöyle güneş gördüğü yere bak, görüyorsunuz. Bak, görüyor musunuz? Yarısı çürümüş. Evet. Altı hafif kızarmış ama bunu güneş. Evet, güneş bunların hepsini bozmuş. Evet. Yazık işte. Bilmiyorum bunun ilacı var mı yok mu? Bilmiyorum. Evet. Şöyle bak, kızarmadan bozulmuş. Bunlar aşırı sıcaktan böyle oluyor.
Şurada bir güzel armut ağacı var. Maşallah çok güzel tutmuş. Şöyle bakayım ona. Evet, daha yenme derecesine gelmez. Bunlar biraz daha büyüyecek. Evet. Bizim Adıyaman'da da iklimimiz çok güzel. Hani derler ya, adam diksen adam olur ama bu sene aşırı sıcak olduğu için bak mısırları görüyorsunuz. Bunlar da uzayacak, daha püskül çıkmamış. Yani burada turunçgiller hariç her türlü meyve sebze olur. Ama işte aşırı sıcak olduğu için şu zeytine zeytin göremiyorum. Evet, zeytin yok. Şu biberleri görüyorsunuz. Evet, biberler kurumuş. Bak semizotları bile evet kurumuş. Semizotu çok kıymetli bir bitki. Çok kıymetli, çok güzel. Her derde deva. Ama buralarda çok olduğu için kıymet yok. Maşallah görüyor musunuz? Evet. Şuna gibi 3 dalı olsa bir cacık çıkar buna yani. Ama burada çok olduğu için kıymet yok.